Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte base'in devamını tamamlayacağız. Şimdi base'imize doğru gidelim. Oradan devamını tamamlayacağız. Arkadaşlar ben video dışında da mağara yaptım. Mağaradan balm falan aldım. İşte bir tane balmım var. Şimdi biz bir de şuradan reklam izleyelim. Ondan sonra güzel. Ne geldi bakalım? Kaç zırhlık? İn aşağı. Bakalım. Çöp. 85 armor. Koş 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 koş. Şimdi base'in devamını tamamladıktan sonra arkadaşlar bir dahaki bölümde bir tane dinozor eğitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar eğiteceğim dinozoru yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Benim gönlüm terziden yana ya. Hem meyve topluyor, hem o odun topluyor, hem saman topluyor. Bir tek taş toplayamıyor. Et de topluyor, deri de topluyor. Hadi bakalım. Bende kaç amber var bir bakayım. 45 amber var. Biz bunu 47'ye tamamlayalım. Ben şimdi durduruyorum. Reklam geçince geleceğim. Heh, tamam arkadaşlar, ben reklamı izledim. 48 tane oldu. Odundan temellerimiz tamam. Bir tek duvarlar, kapılar falan kaldı arkadaşlar. Gel buraya, topla bunları. Ah be, vuramadım. Ne lazımmış şimdi bakalım. Bizde kaç tane şey var? Yok, ondan değil. Nerede? Duvar, odun, duvar, odun, duvar. Burada. Biz önce bir bunları yapalım. Gel. Bir tane de kapı yapalım. Zaten arkadaşlar burada kapıyı güçlü yapmamız falan bir şeyi değiştirmiyor. İnsanlar yok çünkü burada. Saman. Saman lazım, bir dakika. Benim envanterimde var mı? Saman. Pardon. Saman demişim. Kazma var. Seni bırakıyorum. Gel şimdi abi buradan ne var? Nerede? Yok. Sanırım saman.
Bak ben biraz önce saman mı dedim? O kazmaydı arkadaşlar, eğer saman dediysem eğer. Kazma diyecektim. Abi dur. Heh. Gel al bunu. Gel buna. Buna da vur. Tamam, bu da tamamdır. Gel buna da. Vur vur vur. Bu da tamam. Samanımız var sanırım. Gel buraya. Şimdi. Heh. Burada. Bir yanda bir dakika, şurada neyin plantları var bende? Arena, at, çöp. Akrep de çöp. Arena. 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 Akrep. Titan. Naboa. Titanoboa. Raptor. President. Akrep 135 level aslında. Eğitebilirdim. Ama yine de bakalım. Şimdi neyse. Ben bir kasalım şuradan bir. Çürük etimiz hiç yok ya. Çürük et olsa aslında çok güzel olur. Arkadaşlar bu arada terzi en sevdiğim dinozorlardan 3. olarak geliyor. En sevdiğim birinci Giga, 2 Spino, 3 de terzi. Hatta ben Giga'yı fazla sevmiyorum ya. Ne bileyim, çok yavaş. Canı da zaten 20.000. Fazla da değil canı. Bir tek atağı güzel. Güzel vuruyor. Bir o. Yani onu da Spino da vurur yani. Spino güzel bir tane Spino olsa alma ihtimali var Giga'yı.
Bir bakalım. Videolar çok uzun oluyor ya. Uzun olması sorun değil de şey. O kadarlık videoda hiçbir şey yapamıyorum. O sorun. Sanırım bu base'i ben 2-3 bölümde bitiririm. Çünkü hem az az veriyor odunu. 3-4 3-4 odun veriyor ya. Ben niye yapmıyorum? Bakalım şurada alabileceğim. Aslında şu kılıç gelmiyor muydu Primal Pass'ta? Geliyordu diye biliyorum ben. Ben vallahi geliyordu diye biliyorum. Bakalım bakalım ne yapalım. Tamamdır. Kaç tane daha yapabiliyoruz? Bakalım. Bir iki tane yapıyoruz sanırım. 4 tane güzel. Taş içinde Dodokerus eğiteceğim. Dodokerus eğiteceğim. Şimdi ilk başta eğiteceğim dinozorlar. İlk önce terzi, sonra Dodokerus, Ankilo, Argentavis. Bunlar olacak. Neden konulmuyor? Heh. Hadi bakalım. Enver abiyle PvX serisi devam etsin mi arkadaşlar? Yorumlara bir yazmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, Enver abiyle PvX serisi devam etsin mi? Yoksa etmesin mi? Onu yorumlara yazın ve acıkmışım ben. Göm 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 göm. Çiğ diyoruz. Şuradan gel.
Neden konulmuyor? Abi niye koymuyorsun? Bekle gel. Arkadaşlar ben bir çıkıp gireceğim oyundan. Geliyorum. Geldim arkadaşlar şimdi. Biz en son duvarlarımızı koyuyorduk. 3 tane duvarımız kalmış. Koyayım buraya da. Aslında fazla da iki katlı mı yapsam ya duvarları? Tek katlı yapayım. Sonradan iki kata çıkartırım. Teriyi eğitince iki kata çıkartırım ya. Şimdilik tek katlı iyi bence. Ne kadar lazımmış? Gel bakalım bir. 2, 4. 4 tane lazım. Koş koş koş. Biz bu... Ha, bir de tavanlar var. 9 tane falan. Tamamdır ya, video tamam. Tek videoda yapıyorum sanırım. Çünkü arkadaşlar böyle 2-3 bölüm boyunca ev yapmak istemiyorum. 11 dakika olmuş video. Güzel. Buradan geliyor. Dur ha. Lif lazım. Şimdi. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar. Odunları yaptım da ikidir videoyu duruyor yani, neden? Öyle oldu. Vur. Ha. Şu neymiş? Raptor mu? Karşıdaki. Raptor. 100 level istiyorsa eğitirim bu arada. Max level 150.
İn aşağılara. Lif lazım yine. Al şuradan lifi. Kas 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 kas. Hayır ya, ama 45 levelmiş, tamam. Abi nasıl? Nasıl vuramadım ya ilk attığımı? Şunun içine bir bakalım. Ne var? 6 tane yok. Şunları da al. Gerisi çöp. Kasıyoruz lifi de. 2. 2 tane daha. O 4 tane yaptım. 1, 2, stop. Base'imiz tamamlanacak şimdi. Tavan yapacağız. 9 tane. Kaç tane çürümüş etimiz var bizim? Çürük et nasıl yapılıyor ya? Sadece bekleyerek mi oluyor arkadaşlar? Eğer biliyorsanız yazın bir yorumlara. Kaç tane tavan yaparım? Yapılabiliyor. Gel buradan. Bir tane yaptık. Bir dahaki bölüm için çürümüş etleri falan ben kasacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar yazmayı unutmayın kesinlikle. Çürümüş et nasıl yapılıyor? Yorumlardan bakıp yapmaya çalışacağım. Ya da aklımdan geçen aslında başka bir taktik daha var da onu mu yapsam bunu mu? Onu da tam şey yapamadım. Aslında benim dediğim taktiği yapalım ya arkadaşlar. Şimdi biz bir tane pterodon eğitelim. Onunla gidelim. Organik polimer kasıp polimer yapalım. Onunla da zehirli ok yapalım arkadaşlar bence. Bakalım hadi. Olur şuna da. 5 dakikada yapamam. İmkansız gibi bir şey. Bu video bir 25-30 dakika falan olacak.
Tamam. Hadi bakalım lif. Narko da topluyoruz ya, güzel. 3 tane tavan. Oğlum kasmamız lazım daha. Arkadaşlar aynen ya, dediğim taktiği yapalım. Yoksa çürümüş eti falan bekleyeceğiz. Of. Çok iş. Direkt pterodon eğitip organik polimer kasarız. En iyisi. Oha. Gözükmedi. 5 tane yaptık. Hem Terry lif de kasıyor ya. Aynen Terry en iyisi şu anlık. Terry ile Ptera'ya gideceğim. Arkadaşlar PUBG Mobile videoları gelsin mi? Aslında bu kanala onu da düşünüyorum. İsteklerinize göre yapacağım. PUBG Mobile'da efsane oynarım ha. Ay. Bomba gibi bir tane seri geliyor arkadaşlar yakında. Efsane bir seri. Bakalım olursa.
Ha, tamamdır. Topladık. Bir tane kaldı. Onları yerleştirince. Aa, 5 dakikada yaptık ha harbi. Bir tane içinde lif lazım. Topla lif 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 lif. İlk bölümler ne bileyim ya çok zor oluyor. Sonradan çok güzel olacak arkadaşlar. Burada zaten fazla oynayacağımı düşünmüyorum. Batural'a geçeceğim. Direkt. Şimdi zehirli ok için polimer de az istiyor. Aynen zehirli ok yaparım büyük ihtimalle. Yapınca bir tane daha tavanı kaç tavan alıyor? Aa, fazla bile yapmışım aslında. 10 tane mi vardı? 9 tane diye biliyorum ben burayı. Aynen bir tane de fazladan yapmış olduk. Büyük ihtimalle bir tanesini yanlış koyduk. Şurayı da kapat artık. Haydi. Kapandı mı? Heh, tamamdır. Kapandı. Şimdi şuradan meyve yiyelim. Şimdi şunu şuraya alıyoruz. Şimdi şuraya alınca Narkoberi açlığımızı daha çok doyurduğu için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Stimberry de uyuşukluğumuzu azalttığı için böyle yaptım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.